Granny videosu, evet. Neden robot gibi söyledim ya ben? Neyse, bu bölüm Türkçe olacak ve ikinci bölüm. Evet. Üçüncü bölümde sanırım ben Granny'yi bitirebileceğim. Çünkü korkuyorum, korkuyorum, <laughs> korkuyorum. Dikkat edin, bu videoda biraz küfür barındırabilir yani. Küfür olacak bu videoda. Çünkü neden olmasın? Yani Granny oynarken en iyi şey küfür etmektir. Ben küfür edeceğim. Evet. Evet, başlıyoruz. Bu Nine nerede lan? Neyse, bu bölüm ben o kitabı bulacağım. Kitap zaten burnumun ucundaymış. Ben mal mıyım AMG ya? Neyse. Korkuyorum. Evet. Bunu böyle yapsam gelecek. Gelmesi lazım. Neden gelmiyor? <clears throat> Bunu görmediniz, evet. Ne yapmam gerekiyor? Telefon donuyor. Neden kasıyor bu? Neyse, ben yeniden oynayacağım. Evet, telefon donuyordu. Ne yapayım ya? Başlıyoruz, evet. Boktan bir Granny oyunu. <clears throat> Başladık, evet. Umarım bu sefer oyun donmaz. Ki telefonumda 5 tane oyun var. Ki ben bugüne kadar hiç oyun oynamadım bu telefonda. Buna alışabilecek mi <laughs> acaba ya? Roblox açıldı açılı oyunlara verdim kendimi ya. Gelmeli ya. Gelsin, evet. Granny geldi, geldi, geldi. <coughs> Evet. Git oraya. Git. Git. Defol. Defol. SG lan. Köpek. Neyse. Bunu birazcık biraz. <sighs> O sesi ben mi yaptım yoksa Granny mi yaptı? Ben orada değildim ama kim yaptı o tak sesini? Neyse.
Do you want to play hide and seek?
Al, hiç hoşum gitmiyor senden. Senden ne ya? Neyse ben bunu evet ama sese gelecek bu sefer de. Neyse buraya Hayatım boyunca belki abi izledikten sonra Granny bir bok başaramayınca ağlayasım geliyor. Küçükken bile daha iyi oynuyordum ben bunu. Bırakınca bir salaklaştım sanki ya. <laughs> Daha söylememiştim sanırım. Ben 8 yaşındayken her gün Granny oynuyordum. <laughs> Korku ne ya tövbe. Korku oyunlarını bırakmazdım ben asla. Zombi falan. Şu an korkuyorum ama küçükken hiç korkmazdım. Ben her gün izlerdim. Her şey. Sonra da kas katı durardım korkudan tabii ki.
Do you want to play hide and seek? <laughs> Do you want to play hide and seek?
Aptal. Hiç hoşum gitmiyor. Aptal. Yine aptal dedim ya. Ağzıma yuva yaptı. Bu sefer telaş yok. Biliyorum nasıl kurtulacağım. Hayır, gelme, gelme, gelme nene, gelme, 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 gelme. Ay o nasıl sesti ya, neyse. Bu masanın altına girsem beni yakalayamaz sanırım, evet. Ay tam yakınımdaydı ya. Neyse, sopası inşallah kafamı yarmaz. Evet. <coughs>
Do you want to play hide and seek?
<laughs> Aptal. Evet, buradan ne çıkacak? Bak, bir bok çıkmadı, evet. Ama sese gelecek tabii ki. Ses çıktı orada. Gelmeli. Hadi. Evet, geldi. Ve sinirlerimi bozmasın. Kafamı yarmasın o sopam. Nasıl ya? Sandalyenin içinden geçiyor sopası. Büyülü nine. Çok garip. Aha, yine tuzak kurdu ya. Of, ne yapacağım ya ben? Of, bıktım ya, korkuyorum hem de. Bir bok yapamadım AMG ya. Ben o kitabı bulsam, o nineyi oradan kurtarsam bir şey olmaz sanırım, evet. Evet. Ne yapmam gerekiyor? Nerede olduğunu bulmak lazım, evet. O da bir zor işte. Nasıl gülmeydi la? Gülmeydi la. Ay o nasıl gülmekti? Korktum ya. Sen şey mi yedin? İsmi neydi onun? Bulaşık süngeri. Boğazını fazla yıkadı sanırım. Ay telefon donuyor. Donuyor ne ya? Ne yapmam gerek? Çok uykusuzum ya.
Ne yapmam gerekiyor benim ya? Bunu ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Beni nasıl görüyorsun sen? Biliyorum, görüyorsun ayakta ama beni sandalyenin altında göremezsin. Sen bir mobsun. Eğilme modun yok senin. Evet, yatağın altını görebilirsin ama sandalye falan masanın altında göremezsin. Oyun yasal. Yasal mı ne? Yasak. Yasak başka, yasal başka. Evet, sen masanın altına bakamazsın. Mobsun. Sana bunu güncellemediler. Aha, buranı bulduk. Kitap çıkacak değil mi? Kitap. Telefon donuyor. En gıcık olduğum şey telefonu alıp yere yapıştırasım geliyor kanka. Al bir bok çıkmadı. Şimdi ben o ayıcığı götürsem Granny deliye dönecek, beni gebertecek. Zaten korkuyorum oyunda. Bir set ne boka yarıyor abi.
Do you want to play hide and seek?
<laughs> Lan o nasıl sesti? Demek ki <coughs> nasıl oluyor oğlum? Ya bu Granny kızını neden astı? Angelina'yı neden astı? Çok mantıksız. Bir insan neden kızını yapar ki yani, asar ki? Bu oyun da olsa garip yani. Lan oyun donuyor, Granny burnumun ucundaymış. Lan yap.
Neyse, videonun sonuna geliyoruz. Benim uykum var. Bana ne ya, uykum var. Uyku. Zaten zor zor videoyu çektim. 2, 3, 4.